Evet, bu bölümde karakterimizin hareket sistemine dönüyoruz. Daha akıcı, daha doğal, daha profesyonel bir hale getireceğiz. Hadi gelin başlayalım. Önce şu çok duyduğumuz şeyden bahsedelim. Blend tree nedir? Size ondan bahsedeyim. Teknik tarafına girmeden basitçe şöyle anlatacağım. Birden fazla animasyonu bir potada eritip karakterin nereye gittiğine göre onları otomatik şekilde birleştiren bir sistem. Böylece yürüyüş ve koşu animasyonlarımız birbirinin içine akıyor. Daha smooth bir geçiş oluyor. Yani sert geçişlerin önüne geçmiş oluyoruz ve böyle daha güzel gözüküyor. Bunun yanı sıra bir de animasyon penceresinde çok fazla artık animasyon biriktiği için orada inanılmaz bir karmaşıklığa sebep oluyor. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz. Şu an zaten küçük bir şeyim, blend tree'm var. Sadece tek yöne yürümeden koşmaya doğru geçiş. Şurada da zaten oyununu diğer bölümlerde de gördüğünüz karakterin hareketini. Şimdi biz bunu burada şimdi böyle iki tane burayı 8'li hale getireceğiz. İki boyutlu hale. Şimdi o kısma geçelim. Evet, neler yaptık göstereyim. Şöyle artık bir tane combat layer'ımız var. Bu layer bizim kılıç ataklarımız, işte combat, kılıçla ilgili combatlarımız burada olacak. İleride belki ok falan da yapmayı düşündüğüm için layer'a böldüm. Burada gelelim combat layer'ımızın içindeki combat movement'ımıza. Burası blend tree'miz. 13 tane animasyon var içinde. Normalde 8 tane olacak demiştim. Bir de animasyon paketinin içinde 45 derecelik olanlar da var diye onları da ekledim. Bunlar da işte çapraz olan koşular 45'lik. Şu anki görüntü bu şekilde. Çiçek gibi ilmek ilmek işledik. Gelelim oyunda nasıl duruyor? Akıcılık filan. İstediğimizi bize verdi mi? Şimdi başlatalım. Hey, ne oluyor? O Mevlana'yı açık unutmuşuz ya.
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs> Şuna bir bakayım dur. Yani player. Oğlum ne yapıyorsun lan? Evet, sorunumuzu düzelttik. Şöyle bir bakalım nasıl duruyor. Yürürken, koşunca geriye doğru, öne. Hep zaten şu an düşmana kilitleniyor. 10 metreye içerisindeki en yakın düşmana. Yani akıcılığı bu şekilde. Sizce nasıl? Yürüme çok yavaş. İster yani onu kapatabiliriz. Ne diyorsunuz? Sadece koşma mı olsun? Ama bilemedim. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ona göre kaldırırız veya kalır. Şöyle de vuralım. Ama bir şey eksik ya sanki. Yani bak şöyle kaçtım, vurdum. Yani buna sadece böyle düz kaçıp verme değil de bize bir şey daha lazım. Hala da kilitleniyor bak. Ölünce de şunu kapatalım artık. Yani çoğu Souls oyununda ne var? Roll. Bize de artık bir taklatma lazım.
Onu da ekleyelim gelelim. Evet, rolü de ekledik mekaniğimize. Şimdi bakalım nasıl çalışıyor. Öyle. Taklacı güvercin misali. Hop. Bence gayet akıcı oldu. Biraz düzeltmeler yaptım. Bir hızdayken çok hızlıydı. Animasyonların hızını azalttım biraz. Şu an böyle. Yani sizce hızı falan iyi mi? Bunu da yorumda belirtirseniz bir değişiklikler yapabiliriz yine. Biliyorsunuz çünkü sizin yorumlarınıza göre değişiklikler yapacağız. Şimdi burada yani bir tane sorun var gözüme çarpan. Onu göstereceğim size. Şimdi bir anda sağa doğru gidiyorum ya. Sol yapıp döndüm bak.
Söyle yağmur söyle değmeden.
Mesela nasıl yerinde bozuluyor. Ya bunun sebebi aslında biz hız değişkenimizi yavaş yavaş arttırıyoruz. Şimdi yürümeden işte mesela koşuyor ya. İşte sıfırdan 1'e doğru mesela. Biz sağdan sola geçişte o mesela yine yavaşça geçerken biz yaptığımız için tam hızını alamıyor. Bu sefer animasyon saçmalıyor. O da mesela oyun yapmak tamamen işte sorun çözmek üzerine. Burada yaptığımız mekanik akla geldi mesela, takla atma mekaniğini ekleyeceğiz oyuna. Onu ekliyoruz. Tamam, iyi hoş bir şekilde yapıyoruz. Ama onu ekledikten sonra onun getirdiği birçok sorun oluyor. Bir sonra o sorunları çözmekle uğraşıyoruz. Yani genel olarak hep böyle. Fark ettiyseniz videolarda da bir şeyleri yapıyorum. Ardından onu düzeltmekle uğraşıyorum. Yani daha çok zaten düzeltme kısmı veya işte bazı yerlerde de mekaniği yapmak da zor oluyor tabii de. Yani genel olarak birike birike gittiği için bir de bazı şeyler düşünülmüyor, akla gelmiyor o sırada. Belki de benden kaynaklıdır. Ben o an onu düşünüp ona göre yapmamışımdır. Ondan dolayı da olabilir. Belki siz yaşamazsınız. Ama genel olarak yani kim olursa olsun oyun yapmak tamamen sorunları çözmekten oluşuyor aslında. O yüzden de tabii bayağı da zorluyor. Genel olarak bu şekilde. Şöyle bir oynayalım mesela. Sen de niye geri yürümeye hız giriyorsun? Kaçtım. Vurayım. Güzel. Bir arkadaş hasar yediğinde de savunmadayken de geri gitme olsun demişti. Onu da ekleyelim. Bir de şu roll sorununu da düzelteyim ve mekanik olarak tamamlayalım.
Evet, ışıklarla falan oynadık. O halini beğenmedim. Geri şöyle iyice açtım. Zaten bazı arkadaşlarım açık olsun, böyle biraz daha net görelim her şeyi demişlerdi. Eğer eski hali daha iyi derseniz yorumlarda belirtirseniz geri o halini alırım. Şu an az önce yaşadığımız sorunların hepsini düzelttim. Şimdi şöyle sola doğru giderken bir anda sağa doğru attığımda artık düzgün bir şekilde atıyor. Şöyle. Artık çok daha akıcı ve düzgün. Ama biraz sanki fazla mobilite katıyor. Yani bunu acaba 5 saniyede bir yapabilsin veya 3 saniyede bir gibi bir şey mi yapsak? Bana öyle geldi yani. Çünkü baksana böyle. Hiç. Yani düşmanın vurma şansı yok ya. Yani biraz oyunu da zorlaştırmamız lazım. Ya oyunda yavaş yavaş aklımda bir şeyler oturmaya başladı. Başta roguelike tarzı böyle biraz daha bölüm bölüm daha büyük bir alanda işte ilerleye ilerleye oda oda geçişli, işte tek başıma açık dünya yapamayacağım için o tarz bir şey mi yapsaydım diye düşünüyordum. Ama şu an sanki fantazi arena tarzı bir şey olabilir. Orta çağ yerine biraz daha böyle yenilikçi, işte bosslar, büyük savaşlarında olabileceği bir şeyle yapılabilir gibi geliyor. Bilmiyorum yani, fikirleriniz varsa söylerseniz sevinirim. Çünkü şu an hala şekillenme aşamasında. Genel olarak bu şekilde. Gayet akıcı. Böyle. Şu an karakterimizin hasar yemesi sadece yok. Onu da ekleyip bir de finish'imi ekleyip <clears throat> temel saldırı kısmını bitirmiş olacağız. Şu an kaçma ve işte dodge'lama kısımlarını hallettik. Şöyle. Peri'yi de biraz hızlandıracağım. İşte cilalar yapılacak. Temel mekanik ama tamam. Bu şekilde. Videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.